Her şey kadının elinde. Salçayı kendimiz yapıyoruz. Tereyağı kendimiz yapıyoruz. İneklerimizden sağıyoruz, çekiyoruz, döndürüyoruz, tuzluyoruz, basıyoruz. Bunlar kendimiz hazırlarız. Fasulye kendimizin, nohut kendimizin. Satın alma değil. Burası Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Dümrek Mahallesi. Bugün yöremizin çeşit çeşit yemekleri bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Eskişehir özgü yemeklerin tariflerini Eskişehir'in Sivrihisar ilçesine bağlı Dümrek Mahallesi'nden Fatma Kara ve Ayşe Arslan veriyor.
Bugün biz size 3 çeşit yemek yapacağız. Bu eskinin yemeklerinden bişen aşı, şimdikiyle keşkek aşı, arkasından yaprak sarması yapacağız pancardan. Onun arkasından da höşmelim, tereyağıyla, kaymakla, undan onu kavurup onu sunacağız sizlere. İlk yemeğimiz bişen. Şu kemikli et, ilikli, nohut, fasulye, şu buğdayımız, şu salça, biber, tuz, sarı yağımız. Sadece bunlarla olan bir şey. Şimdi her şey hazır. Tencereme koyacağım. Ocağın üzerinde pişireceğim sayacağın üstünde. İlkin kemiklerimi atıyorum. Etlerimi. Su ilave edeceğim toprak destiden. Bismillah. Haşlanmış nohut atıyorum ilkin. Sonra fasulyemi atıyorum. Bu da haşlanmış, ıslanmış akşamdan. Şimdi bunları koyacağım bir 45 dakika bu kaynayacak ateşte. Fasulye kendimizin, nohut kendimizin, buğday kendimizin, keşkeklik. Satın alma yok. Salçayı kendimiz yapıyoruz. Tereyağı kendimiz yapıyoruz. İneklerimizden sağıyoruz, çekiyoruz, döndürüyoruz, tuzluyoruz, basıyoruz. Bir tane satın olan biberinden tuz var. Oradan öteni kendimiz üretiyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Bu buğday deli buğdaydan olur. Sert buğday, siyah buğdaydan. Kendimiz yiyoruz, yıkarız, dövdürürüz. Tekrar yıkar, kuruturuz. Bunlar kendimiz hazırlarız. Satın alma değil. Şimdi keşkeğimiz biraz uzun sürer. O pişerken bunları şöyle bir kıyıya alalım. Yaprak sarmamıza geçelim, pancar sarmamıza. Şennur, pancar sarmasının malzemelerini aldık ya kızım. Ona hazırlayacağız hadi.
Şimdi yemeğimizin malzemelerini hazır ettik. Onları hazır edene kadar ocakta pişen şeyimiz de hazır oldu. Şimdi buğdayımızı salacağız pişenimize, kaynayan ocağımıza. İçine fasulye, nohut, kemikli et. Şimdi de buğdayımızı salıyoruz. Bir 20 dakikada böyle pişecek ocağın üstünde bu buğday. Ondan sonra bir yağımız şeyimiz kaldı. Onu da öyle piştikten sonra katacağız. Şimdi pancar yapraklarımızı saralım.
Evvela kurutulmuş pancar yaprağımız var. Sonra yarmamız var. Soğanı ince yağla kavuracağız. Nane, kekik, karabiber, pul biber, tuzumuz, salça, kırmızı biber. Bunları da içine ilave edip kaşığına karıştırıp ateşte pişir gibi yapacağız. Ondan sonra saracağız.
Bu şeker pancarından olan şey. Orta ufak yapraklarından, taze yapraklarından toplanır. Eğer büyüklerinden olursa acır, acı olur. Bunlar taze olduğu için tatlı olur. Mevsiminde toplarız bunları. Kölge yerlerde kuruturuz. Güneşe göstertmeyiz, rengini almasın diye bak. Güneş gördüğü zaman böyle rengini atar. Yemyeşil olması gerekiyor. Bunları dizeriz. Kışında tüketiriz. Yazın tazesini yaparız. Kışın kurusunu yaparız. Fasulye kuruturuz, yeşil fasulyeyi. Patlıcan kuruturuz, kabak kuruturuz, pazı kuruturuz, kelem kuruturuz. Bunu pek fazla bilen olmaz. Bu da kelemin kurusu. Bak bu da böyle kurutulur iplerde, tuzlanır. Bu sıcak suya bastığın zaman taptaze olur, açılır bu. Sarması yapılır bunun. Başka bundan bir şey olmaz. Sadece sarma. Bu da ebem gömmeciği. Bu yabani ebem gömmeciği. Her yerde de bulunmaz. Çoğu yerde bunu bilmezler. Bilenler de yemeğini yapar. Biz de sarmasını yaparız. Bugün şimdi pancar sarması yapacağız. Şimdi bu keşkeğimiz kaynadı. Buğdaylarımız pişti. İndiriyorum. Pancar sarmasının soğanını kavuracağım odun ateşinin üzerinde. Şimdi soğanımız odun ateşinde kavruluyor. Bu pembeleşesiye kavrulacak. Yaprak ıslanacak şimdi.
Yaprağımı ıslatayım şimdi.
Kaynar suyla da koyuyorum, haşlanıyor.
Yumuşayana kadar bekleyecek.
Yumuşayana kadar bekleyeceğiz, ondan sonra ipini çekeceğiz.
Bizim burada bir de ağ kabağı kurutulur. Bal kabağı ayrı, kara kabak ayrı. Yalnız bu yeme kabağı, ağ kabağı. Uzun uzun olur onlar, ufak ufak. Onları dizersin, kesen ince ince ipe dizeriz, kuruturuz. Kışın da sıcak suyla ıslarız, kızartır yeriz. Şimdi soğanımız kavruldu. Salça atıyorum ben buna. Bu da domates salçası. İçinde biberi de var. Şimdi biberimi ilave ediyorum. Biraz pul biber, acı biber, karabiber. Şuradan nane. Bu da kekik. Şimdi göcemizi atıyoruz dolmalığımızı içine. Bunu karacağız, karıştıracağız. Bu yeterli. Tuzumuzu unuttuk. Tuzumuzu da atalım. Yaprağın tuzu yok. Bismillah. Şimdi suyunu koyuyoruz. Bunu pişirdiğimizin sebebi sararkana deneler dökülmeyecek. Özlü olacak. Daha çabuk rahat sarılması için. Tamam, bu suyunu çekti. Bunu alacağız şimdi ocakta. Bu 2 dakika bir dinlenecek. Sarmanın harcı burada dinlenirken, demlenirken şimdi keşkeğimizin yağını kavuracağım. Salçasını, biberini, kalan malzemelerini tamamlayacağım. Bu sarı yağ. İneklerden alınan sarı yağından daha lezzetli, güzel oluyor. Bu yağ kendi yağımız. İneklerimizden alıyoruz, çekiyoruz, pişiriyoruz, döndürüyoruz, tuzluyoruz, tuzlu yağ. Kendimiz yapıyoruz. İneklerimizden peynir, yağ, yoğurt. Her şey kendimiz yapıyoruz yani. Bunu da salçasını kattım. Bu salçamız da el yapımı salça. Şimdi biraz da biberimi atayım. Kendi ineklerimiz olunca her türlü şeyi imkanımız var. Yapıyoruz. 3 tane ineğimiz var. 2 sağılırımız var.
Zaten sütün yoğurdun oldu mu her şeyin olur. Yumurtan, unun, onlar oldu mu her şeyin olur.
Şimdi pişenimizin son şeyini katıyoruz, sosunu. Yağını, salçasını, biberini, her şeyi tamam oldu. Bir 10-15 dakikada böyle kaynayacak. Ondan sonra servise hazır olacak. Kapatacağız. Bir 10 dakika daha bu kaynayacak. Ondan sonra servise hazırdır. Şimdi sarmamıza geçelim. Sarmamızın içi demlendi. Yaprağı da hazır. Şimdi onu sarmaya geçeceğiz.
Böyle tek tek açarız böyle. Böyle de bütününden de birini iyice açtın böyle burası yüzü oluyor. Bu tarafı ters yüzü. Ters yüzünden sararız.
Damarlı tarafı içine gelir.
Hı? Bu ortasını biraz damarını da alırız.
Doğru yüzü içine gelir. İçinde sert durmaması için. Bu az pişiyor ya. Bu fazla pişmiyor. İçinde sert olmasın diye. Ya tarlalardan bunu sen nasıl topladın Ayşe abla kız?
Ben mi?
Ha?
<laughs>
Ha. Satmış abi mi topladı, seni topladım.
Ben toplarım, satmış abin toplamaz.
Sen toplaman mı?
Karlar ot yerdir herifler.
Aman. <laughs> Ot olmayınca karnımız doymuyor. Kadınlar üretici yani. İlla ki kadınlar yapıyor yani. Her şey kadının elinde. Üretmekte, yapmakta, bunu muhafaza etmekte. Bunu saklaması da önemli yani. Bunlar kırılıvere. Bunları saracaksın, toz olmayacak, pislik olmayacak. Hepsi ince iş yani.
Nenelerimiz, ebelerimiz yuvarlak yuvarlak, tombak tombak sararlardı. Şimdi genç nesil böyle ince.
Eskiler içli dolmayı severdi.
He, bizimkiler.
İncikiler ince.
<laughs>
Zeytinyağlı.
Evet.
Fazla kıyma etmezler ama eskiler içli dolmayı daha çok severdi.
Eskinin insanları iç yağıyla karardı. Et yağıyla. Ondan sonra altına kemik korlardı. Şimdi bizler yapıyoruz zeytinyağıyla, salçayla, baharatıyla tatlandırıyoruz. Ayşe abla, şimdi şunların 2-3 tanesini daha saralım. Her şey bitti. Bitirdik ablacığım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun yiyenlere.
Evet. Şimdi toprak çölmeğimize döşeyelim. Tutmaması için, yanmaması için bunun dibine yaprak döşüyorum. Şimdi bunları bir tane bir tane böyle sırayla döşeyeceğim çölmeğimize. Pancarın çapasını kaz, sula, yaprağını topla. Ondan sonra otur beyazda böyle bir tane bir tane sarmasını sar. Zahmetli. Böyle göründüğü gibi kolay değil. Yiyen için kolay tabii ki. Pişti miydi? Kolay. Koy tabağa, ek üstüne sarımsaklı yoğurdu. Bas gözüne çatalı, işte bu. Şimdi sarmamız bitti. Doldurduk. Pişen servise hazır. Buğdayları, şeyleri pişti. Bunu alıyorum. Bu oldu. Şimdi sarmamıza biraz su koyacağım. Fazla koymayacağım dağılmaması için. Şöyle kapağını da kapatıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Odun ateşinde yarım saatte pişer. Şimdi bu suyunu çekecek. Bir de salçalı yağlı su katacağım. Bunun işi bitti. Biz şuraları bir toplayalım. Öbür malzemeleri getirelim. Tatlıya başlayalım.
Sıra geldi tatlımızı yapmaya. Höşmerim yapacağız malzemeleri. Kaymak, şeker, tereyağı, un. Şimdi kaymağı boşaltacağım. Biraz da suyunu koyuyorum. Ilık su. Bunu ateşe koyacağım. Kendimiz elimize yaparız kaymağımızı, tereyağımızı. Şimdi unumu ilave edeceğim. Karıştıracağız bunu. Kavuracağız. Açık kızaracak. Tuzsuz tereyağımı da kattım. Şimdi bir de şekerimi atayım. Biraz da şekerimi atıyorum. Şimdi şekerimi de attım. Sonra üstüne de kavrulunca yemek isteyen yine üstüne bal reçeli de, şeker de, başka her türlü tatlıları koyabilir.
Şu bak arkadakiler ne kadar rengarenk, hep zahmetle, el emeğiyle, göz nuruyla yapılan şeyler. Mesela şu namazla, annemin elinin emeği şu, gözünün nuru. O dokudu, o yaptı. Şöyle torba, heybe, annem yaptı onları, boyadı, eğirdi, ip ağacı da dokudu. Bizler bilmiyoruz. Bunlar annelerimizin ellerinin emeği. Annem de orada. Bakıyor, izliyor. Tatlımız bitti. Şimdi buralarımızı bir 5 dakikaya kadar toparlayalım. Ondan sonra yaptığımız yemeklerimizi getirelim. Afiyetle yiyelim.
Bugün yaptığımız 3 ana yemek. Pişenimiz, ondan sonra pancar sarmamız, tatlımız, höşmelim, onu yaptık. Arkadaşlarla bugün sabahtan beri de bu masada olanları birleştik. Yemece, el birliğiyle bunları yaptık, ortalığa getirdik. Neler var? Şuradan başlayın. Kelem sarması var. Pancar turşusu var. Turşu kavurması var. Karagöz tatlımız var. Kompostumuz var. Patatesli böreğimiz var. Sütlü bulgurumuz var. Yumurtalı yeşil fasulyemiz var. Bamya çorbamız var. Düğünlerde, özel günlerde bu çorbamız olmazsa olmaz. Sakala sarkan derler. Eskinin yemeklerinden, ebelerimizin, dedelerimizin yediği yemekler. Lezzetli, çok güzel. Ondan sonra karnıyarığımız var. Patatesli tavuğumuz var. Kıymalı su böreğimiz var. O da öyle özel günlerde olur. Devamlı yaparız. El makarnası var kesme, üstünde ceviz ekili. Bağ yaprağından sarmamız var. Baklavamız var. Pancar pekmezi, kabak tatlısı, haşhaş katmerimiz var. Elma kurusu var. Evet, soframız böyle. Şimdikten tarifini alıp da yapanlara afiyet olsun.